Babam beni öldürecek.
Bu halinle kıyamaz.
Tanımıyorsun sanki. Sen benden haber bekle sevgilim. Haber çıkmazsa gelir beni kurtarırsın.
Ateş.
Bekleyelim bakalım.
Bak ben yanındayım, tamam mı? Ne olursa olsun. Baban da bir şey yapamaz sana.
<laughs> Ya babam bana ne yapabilir kızım? Evde bile yoklar. Paris'te onlar.
Nasıl ya?
Bayağı. Ateş benim için kaygılansın diye öyle söyledim. Sen ne konuşacaksın Ateş'le?
Of, sorma Alara. Cenk Su'yu Amerika'ya götürüyormuş.
Ne? Tatile mi?
Okula. Kabul gelmiş.
Fuh, fantastikmiş.
Su ailesine yalan söylüyor. Benim de bunu Ateş'e anlatmam lazım. Yani giderlerse biterim ben.
Tamam, sen git konuş Ateş'le. Gerekirse ben de doldururum, sen merak etme.
Kurbanlık kuzu oldun lan. Böyle mel mel bakıyorsun. Böyle zulüm mü olur ya?
Oğlum ne yapayım lan? Görmedin mi kızın halini?
Ne yapacaksın peki? Nereye kadar böyle?
Gittiği yere kadar. Nereye kadar?
Hı. Arada sen neleri kaybedeceksin?
Oğlum ben hiç kendimi düşünemiyorum ki zaten. İnşallah 40 yaşından sonra olacak o iş. Şarjım bitti ya. Aslı aramıştı beni. Sende var mı Aslı'nın numarası?
Bende numarası yok. Yiğit'te vardır. Arayayım mı?
Yok tamam boş ver.
Ya tamam Alara ya tamam. Ya tamam bir şey demedim ki ben sana. Tamam. Ya of Allah Allah ya.
Hayırdır?
Abi gitti geldi iyice tutunmuş bu ateşe. Laf bile söylenmiyor.
Çok normal. Anladı kaybedeceğini, yükleniyor.
O ne demek lan?
Oğlum, Ateş iyiden Aslı'ya yaklaşıyor.
Yok artık.
Yani suyun anlattıklarından benim çıkardığım bu oldu daha doğrusu. Hayırdır bir can geldi?
Oğlum o zaman benim kurtuluşum Aslı lan.
Yok artık.
Ateş Aslı'ya rağmen Alara'nın yanında duruyor. O zaman biz de Aslı'nın kafasını biraz karıştırırız. Ve Ateş koşarak döner Haşim Barotik aşkına.
Oğlum bu çocuk var ya tam salak. Tam bir dumkof yani. Alara varken Aslı ne ya? Ya bu T-bone varken mercimek yemek gibi bir şey anlıyor musun? Ama ben ona bir ömür çakayım kara şimşeği de aklı başına gelsin. Ya bak şurada 2 dakika oturuyorum. Adamı dinden imandan çıkartıyorlar Cengom ya. Sende durumlar ne?
Vallahi var bir dalgalanma da çözemedim açıkçası.
Ben varoşlara inmişken bir bakarım kelebeğe.
Aman abi anma şu herifin adını ya. Evlerden uzak olsun.
Ev mi lan bura? Mimari harika. At kıza bir konum, gelsin dünyası canlansın.
Afiyet olsun.
Annenler de yeni evi bırakıp tatile mi gitti ya? Sanki bütün evi kendileri taşıdı.
Ay yok vallahi iyi oldu. Yani hem yeni eve alış onların vırvırını dinle. Çekemezdim.
Benim anlamadığım sen ortalarda yokken annenler nasıl yurt dışında tatilde oluyorlar?
Oğlum ben kontrollü kayıptım. Sadece Ateş'e ve ona ulaşabileceklere.
E dönünce yani sen okul parasını falan yedin.
Bir mail yazdım, ağlatacağım onları. Yani uçakta dönerken otomatikman beni affetmiş olarak dönecekler.
İyice hayat şarkısındaki Hülya gibi oldun sen de.
Oldu vallahi. Benim ekol ama yanımda yetişti.
<laughs> Evet, uzaydan öğrendim. Neydi? Herkes aşkının peşinden gidecek.
Yanlış yoldasın o ayrı.
Seninkinden var mı haber?
Arıyorum açmıyor.
O şimdi Amerika heyecanında kızım. Sen onun için artık bir geçmişsin. Aynada nokta.
Sen ne zaman gidiyorsun ya? Hı?
Hakikaten Uzay ya, bir kız kıza kalamadık.
Ya beraber ağda mı yapacaksınız? Bu ne cinsiyetçi bir tavır ya? Of sizinle hiç uğraşamayacağım. Benim de işim var zaten.
Nereye?
Abi bir randevum var. Yani birine bir hoşluk yaptım. Onun tadını çıkarmaya gidiyorum. Tabii o sizin gibi kıymet bilmez biri değilse.
<laughs> Hadi bakalım kız yani. Vallahi çok sevindim.
Alara üzülmeni geçtim de biraz az sevinseydin bile yeterdi benim için.
Neydi? Herkes kendi aşkının peşinden gidecek. In Uzay Reis we trust. <laughs> Ya Rana vallahi neşelen diye yapıyorum bak ya. Çok üzülüyorum.
Alara. Cenk bildiğin suyu Amerika'ya götürüyor.
Ay ben sana kıyamam ya. Tamam. Ben yaparım o zaman. Sen benim için neler yaptın kızım?
Ne yapacaksın ki sen?
Gitmemelerini sağlayacağım. Hem ateş de uyuz Cenk'e. Hem sevgilimi hem kankamı sevindirecek bir şey kim yapar? Ben yaparım.
Amerika'daki okuldan kabul.
Baba. Bir gece de evde ol ya. Sadece Bodrum'un değil, İzmir'in de en güzel kızı sen olacaksın. Ya Ateş ya. Ama bunlar çok güzel.
Ya vallahi aklımdaydı Aslı, kusura bakma ya.
Ya bırak Allah aşkına, 8 ay var daha. Ya beni dinle, birisi bana elbise almış, eve falan bırakmış.
Babam mı?
Oha kelebek, o en son bana biberon aldı.
Allah Allah, gizli bir hayranı mı var ki?
Evime girecek. Gizli sapık denir ona.
Kimlere aşık ediyorsun kendine, sinsi seni.
Cıvıtma. Neyse hadi, Ateş bekliyor, tamam.
Belki de odur gizli hayranın.
Of.
Ya Aslı. Söylemeyeceksin değil mi Ateş'e Gözde meselesini?
Git kelebek, kapat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.